Merhaba Teklora takipçileri. Bu videomda sizlere iPhone cihazınızda kilit ekranına nasıl herhangi bir yazı veya imza koyabileceğinizden bahsedeceğim. Öncelikle kullanacağımız uygulama Widget Widgets uygulaması. Öncesinde yazı veya herhangi bir şey ne koymak istediğinize karar verin. Ben Mustafa Kemal Atatürk imzası koymak istiyorum. Google görsellere Atatürk PNG Images yazdığınızda arkası transparan olacak. Bunu fotoğraflara kaydediyoruz. Ardından uygulamamızı açıyoruz. Alt kısımdan Explorer Log kısmına geldiğimizde buraya Sync yazdığımızda Import Widgets diyoruz. Ardından Manage kısmına geldiğimizde buradan geri geliyoruz. Bunu silmem gerekiyor. Burada 9'da 8 tane rectangular widget var. Buradan sadece bir tanesini kullanabiliyoruz. Gördüğünüz gibi az önce import ettiğim imza klasörü geldi. Edit diyoruz. Edit Widgets'a giriyoruz. Burada image import ettiğimiz imza sirkülasyona geldiğimizde Edit diyoruz. Edit Widgets. Burada ikinci oluşmuş olanı siliyoruz. Add New Layer diyoruz. Image. Buradan görsel ikonuna gelip sistem diyoruz. Burada Image Library with PNG Transparent seçiyoruz. Az önce eklemiş olduğumuz imzamızı koyuyoruz. Ardından yana geliyoruz. Sağ alt taraftaki Size butonuna dokunarak büyütüyoruz. Geri tuşuna basıp Confirm diyoruz. Ardından ana ekranımıza imzamız gelecektir.